Evet gençler, yazılı hazırlık videolarına kaldığım yerden devam ediyorum. Bu videoda da ikinci senaryonun çözümlerini yapmaya çalışalım. Şimdi birinci sorumuz şu. dört kilogram kütleli homojen küp şeklindeki bir cisme yirmi Newton'lık kuvvet uygulanmış ve üç metre bölü saniye karelik ivmeyle hareket etmiş. Daha sonra cismin yarısı kesilmiş ve kesilen parçanın hareket ivmesi kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada sistem sürtünmeli. Hocam nereden anladık? Sürtünmeli olmasaydı net kuvvetim kaç? yirmi. Toplam kütlem kaç? dört. F eşittir M çarpı A'dan A kaç gelecekti? beş. Fakat A'yı kaç vermiş soru? üç. E o zaman sola doğru bir F sürtünmem var. Bu F sürtünmenin değerini buluyorum. yirmi eksi F sürtünme, yani net kuvvet eşittir toplam kütle çarpı ivme. Kaç? üç. Geldi buradan yirmi eksi F sürtünme eşittir on iki. F S bu haliyle kaçmış? sekiz Newton bulunur. E bu cismin yarısını kestiğimde F sürtünme ne olur? Bak, F S'nin formül değeri K çarpı M çarpı G miydi? Evet. E hocam M'in yarısını attım. Yani M azalırsa e, çarpım durumunda olduğu için F S ne olmalı? O da azalmalı. Başlangıçta burası M'di. M bölü ikiye geldiyse sekizdi. Kaça gelecek? dörde gelecek. Yani parça atıldıktan sonra sürtünme kuvvetim dört Newton'a düşer. E net kuvvetim bu sefer kaç olur? yirmi eksi dörtten on altı Newton'ım olur. E bunu da neye eşitleyeceğim? M çarpı A. Ama M'i dört almıyorsun. M'i kaç alacaksın? iki kilogram. Çünkü yarısını attım. on altı eşittir iki çarpı A. A buradan ne gelecek? sekiz metre bölü saniye kare bulunur diyelim. Hemen ikinci sorumuza geçtik. İkinci sorumuzda da F kuvvetiyle çekilmiş yirmi metre. Diyor ki burada on saniyede cisim K'dan L'ye geldiyse güç kaç watt'tır? Bak, gücün formülü P eşittir iş bölü zaman. İşim ne? F çarpı X. E burada F kaç? yirmi Newton. X kaç? yirmi metre. E o zaman toplam yapılan iş kaç? dört yüz joule. E getir yerine yaz. P eşittir dört yüz bölü T neydi? Zaman. Kaç saniyede yapılmış bu iş? on saniyede. Şutla bunları. P kaç geldi? kırk watt. Var mı problem? Yok. Devam ediyorum. Üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuzda da bir enerji dönüşümüyle alakalı soru. Başlangıçta burada cismin bir E kinetik enerjisi ve bir de potansiyel enerjisi varmış. Bunlar E artı M G H'e eşit olur. Yani potansiyelim neydi? Kütle çarpı yerçekimi ivmesi çarpı H. Bu Aşağıya geldiğinde yine aynı enerjiye sahip olur. Neden? Çünkü sürtünme yok ve enerji korunur. E bu enerjiyle toplam Y'ye kadar çıkabilmiş. Diyorum ki buradaki enerjim ne? E P altı M G H. Şimdi burayı yorumluyorum. E altı M G H enerji korunuyorsa aynı zamanda E artı M G H'a eşit olmalı. altı M G H eşittir E artı M G H. E değerim buradan ne gelir? beş M G H. Şimdi soruyu okuyalım. Buna göre X noktasında kinetik enerjisi aynı noktadaki potansiyel enerjisinin kaç katıdır? E buradaki potansiyel enerjim kaçtı? bir M G H. E, E değerini buldum. beş M G H. Ne diyeceğim o zaman? Buradan beş katı olacak diyorum. Hemen dördüncü ve son soruma geçiyorum. Burada bir motor iş yapmış. Diyor ki burada yedi kilogram olan yükü yüzde seksen verimle çalışan bir elektrik motoru yerden yirmi dört metre yükseğe çıkartmış. Motorun bu işi yapmak için kaç jüllük elektrik enerjisi harcadığını bulun demiş. Şimdi gençler, burada bu cismi buraya çıkartmak için yirmi dört metre yükseğe çıkartmak için bir iş yapılmış. Ne kadarlık enerji harcanmış bunu bulalım. Nasıl bulacağım? Bu cismin potansiyel enerjisindeki değişim neyi verecek bana? Bu cismin potansiyel enerjisindeki değişim yapılan işi verecek. Yani M çarpı G çarpı H bana işi verecek. Ne geldi? yedi çarpı on çarpı yirmi dört. Bu da bin altı yüz seksenmiş. Bak şöyle düşüneceksin. Burada makinanın verimi yüzde seksen ya, bin altı yüz seksenden daha fazla bir şey verilmiş. Fakat bin altı yüz seksenlik bir iş yapılmış. Bana diyor ki o verilen kaç? E ben o verilenin yüzde seksenini biliyorum. Kaç? bin altı yüz seksen. Yani verilen değer x olsun. X'in yüzde sekseni bin altı yüz seksenmiş. E şunları şöyle şutlasam x eşittir. Şu onu da karşıya çarpım olarak atsam on altı bin sekiz yüz bölü sekiz. X buradan iki bin yüz joule bulunur. İspat etmek isteyen varsa, inanmayan varsa girsin iki bin yüzün yüzde seksenine baksın, ne gelecek? bin altı yüz seksen joule gelecek diyelim. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.